Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün e, partikül temizliği yapmadan önce kamerayla içini kontrol ediyoruz. Onun bilgisini vereceğim ve e, bu araç sahibi motor arızalanması yandığı için gelmiş. E, partikül çok aşırı dolu. Ustalar da demiş ki üç bin devirde bas ve o şekilde açılır. Filtremizin içi çok sıcaktan dolayı felaket bir şekilde erimeye başlamış. Çıkış kısmı burası. Erimeler yavaş yavaş var. Hyundai Accent Blue bu araç. Şöyle çevirelim. Filtremiz bu şekilde. Burada kameramız var. Kamerayla içine bakacağız. Burası giriş kısmı, katalizörün olduğu yer. Evet.
Abi ilaç götürmüyor mu?
Görmüşüz. Göründüğü gibi çok aşırı dolu. Bunlar artık delikleri tıkamış. Ve buralarda katalizörün kısmında çatlaklar oluşmuş. Buralarda erimeler var. Parçalar kopuk.
Bu senin partikül filtreni daha önce bir şey yapmışlar abi büyük ihtimalle. Burada yani temizlik görevini bilmiyorum ama sensörler şey olmuş, silinmiş.
İşte o Renault şeyin de niye uğraşmıyor? Ondan sonra yapmış.